Arkadaşlar, bu bölümde non-static metotların nasıl çağrıldığını öğreneceğiz. E, non-static metot örneği olarak da DroidCrypt uygulamasının parola değiştirme özelliğini kullanacağız. Şu an uygulamanın parolası bir iki üç dört beş altı. Bunun uygulamaya giriş yapıyorum ve e, uygulamanın içinde bir özellik var. Change Password. Buraya yazdığımız parolayı uygulama alıyor ve uygulamanın yeni parolası olarak kaydediyor ve bunu yaparken eski parolayı sormuyor. Yani parola değiştirirken eski parolayı bilmemize gerek yok. Peki bunu nasıl yapıyor? Decompile edilmiş koddan bakalım. Uygulamanın içerisinde Change Password Activity sınıfı var. E, bu sınıfın içerisinde de Change Passcode metodu var. Bu metot e, tek bir parametre alıyor string değerinde, e, string tipinde ve aldığı e, parametreyi çeşitli işlemlerden geçirdikten sonra aldığı değerin hash'ini kaydediyor ve siz ne zaman e, login ekranında parola girseniz aynı hash'i tekrar hesaplıyor. Hash'leri karşılaştırıp eğer hash doğruysa size uygulamaya e, login ediyor. Eğer e, hash yanlışsa tekrar parola girmenizi istiyor. Yalnız bu metot statik değil. Bu nedenle biz bu metodu Frida içerisinden şu ana kadar yaptığımız e, şekilde çağıramayız. Bundan önceki metotları çağırdığımız şekilde bu metodu çağıramayız. Bu metodu çağırabilmek için elimizde Change Password Activity sınıfına ait bir nesnenin olması gerekiyor. Şimdi önce bir deneyelim bu e, metodu sanki statik bir metotmuş gibi çağırmayı deneyelim. Burada bakın, change password diye bir tane fonksiyon hazırladım ben. Şu sınıfı kullanacağız. Change Password Activity sınıfını. Bu sınıfın change passcode metodunu şu parametreyle bir iki üç bir iki üç parametresiyle çağırmayı deniyorum. Yapıştırdım. Bastığımda gördüğünüz gibi hata çıktı. Cannot call instance method without an instance diyor. Bizim bir nesneye ihtiyacımız var. Peki bu nesneyi nasıl bulacağız? E, Frida'nın bunun için bir çözümü var. Java nokta choose fonksiyonunu kullanmamız gerekiyor. E, heap içerisinde nesne aramak için, bellek içerisinde nesne aramak için. Bakın, yine şu an ekrandaki metoda bir bakalım. Java nokta choose deyip bu da parametre olarak nesnesini aradığımız sınıfın adını veriyoruz. Paket adının sonuna sınıfın adını ekliyoruz. E, Java nokta choose sınıf adının devamında iki tane callback fonksiyonunu parametre olarak alıyor. Birincisi onMatch. OnMatch eğer Change Password Activity sınıfının nesnesi bulunursa çağrılacak. Ne olacak? OnMatch'in içerisinde e, biz ne yapmışız? Ben bir tane instance buldum diyorum. Şunu konsolda log'a basıp işine devam edecek. OnComplete de bellek arama işlemi sona erdiğinde çağrılıyor. Eğer e, herhangi bir nesne bulunsa da bulunmasa da onComplete çağrılacak. Biz bunu bir test edelim.
Şu an DroidCrypt'in Change Password Activity sınıfı e, aktivitesi ekranda. O nedenle bellekte bir yerde heap'in içerisinde bu sınıfa ait bir nesnenin olması gerekli. Çünkü biz bu sınıfı görüyoruz şu an. Baktığımızda bakın iki tane nesneyi bulmuş oldum. Peki bulamasa ne olacaktı? Yine decompile edilmiş koda bakıyorum. Key activity diye bir şey var burada ve biz e, key activity'nin key activity şu arkadaşlar, e, yeni key üretiyor. Biz onu hiç başlatmadığımız için bellekte böyle bir şeyin olmamasını bekliyorum. Az önce yazdığımız fonksiyonda bir değişiklik yapalım. Change password activity yerine key activity, key activity'yi arayalım bellekte. Bakın çalıştırdım. Sanırım bir hata oldu. Durdurdum. Tekrar bağlandım DroidCrypt'e. Bağlanamıyorum. Frida Server'da da uygulamada bir hata olabilir. Uygulamayı tamamen kapattım. Ee, DroidCrypt'i tekrar başlattım. Uygulamaya bağlandım. Çalıştırdım. Bakın bitti dedi. Böyle bir şey bulamadı. Zaten uygulamayı kapatıp açtığım için şu an Splash Activity dışında da hiçbir şeyin nesnesinin olmaması bekliyorum ben e, bellekte. Root kontrolünden tekrar bir kurtulalım. Yapıştırıp çalıştırdım. Uygulamayı açtığımda root kontrolü aradan çıkmış olacak. Parolayı girelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi Change Password Activity'yi açtım. Şu an e, bellekte ona ait bir tane nesnenin olmasını bekliyorum artık. Change Password Activity'yi aradım. Bakın bir tane buldu. Ve bitti deyip fonksiyonu sonlandırdı. Şimdi ben nesneyi buldum ama bu nesneyle ne yapabilirim? Ona bakmam lazım. Decompile edilmiş koda tekrar geri dönüyorum. Eğer elimde Change Password Activity sınıfına ait bir nesne varsa ben bu nesneyi kullanarak Change Passcode metodunu çağırabilirim. Çağıralım. Nasıl yapacağız? Önce Change Password adında bir tane e, JavaScript fonksiyonu yaratıyorum arkadaşlar. Bunun içinde ne yapıyorum? Java nokta choose'la Change Password Activity'yi arıyorum. Ve diyorum ki eğer Change Password Activity'ye ait bir nesne bulursan, yani onMatch metodu çağrılırsa bu sınıfa ait nesne ile, ki bunun adı instance, instance nokta change passcode metodunu çağır. Parametresi de bir iki üç bir iki üç. Bu arada bunun adının instance olmasına gerek yok. Buraya herhangi bir şey der, diyebilirsiniz. Bunu A B C derseniz bunun da A B C olması gerekiyor sadece. İşim bittiğinde de e, Bellekteki bütün arama işlemini sonlandırdığında da onComplete'i çağır. Konsola bitti yaz diyorum. Şimdi bunu bir tetiklemeye çalış. Tetiklemeyi deneyelim arkadaşlar. Konsolu temizledim ve başlattım. Bir hata aldım. Hataya bakalım. Diyor ki runtime exception diyor, toast gösteremiyorum. Toast ne arkadaşlar? Android'de Android kullanıcıları aşinadır buna ama iOS kullanıcıları için söyleyeyim. Ekranın alt kısmında, şu mouse'un gösterdiği kısımda küçük pop-up mesajları çıkıyor ara ara. Bu mesajlara toast deniyor. Bizim tetiklediğimiz change passcode metodunun sonunda da parola değiştikten sonra password updated diye bir toast mesajı görünüyor. Ee, bu toast mesajı gösterilmeden önce uygulama parolayı değiştirip kaydediyor. Sonra da kullanıcıyı bilgilendiriyor. Frida bu toast mesajını gösteremedi ama toast mesajını gösterememiş olması e, parolanın değişmediği anlamına gelmez. Çünkü toast'tan önce kodun ilgili kısmı parolayı zaten değiştiriyor. Şimdi uygulamadan geriye doğru geliyorum. Şurada parolayı yazıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Girememeyi bekliyorum. Çünkü parolayı değiştirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı değil. bir, iki, üç, bir, iki, üç yazdığımda uygulamaya login oldum. Bu sayede şunu görmüş olduk. Ee, biz Change Password Activity sınıfının nesnesiyle Change Passcode metodunu çağırarak uygulamanın parolasını değiştirmiş olduk. Şimdi bir örnek daha yapacağım. Ee, Java metotlarını hooklarken ilk yaptığımız şey, hatırlarsınız, root kontrolünü devre dışı bırakmaktı. Root kontrolünü devre dışı bırakan root check sınıfı vardı helper'ın altında. Diğerlerini kapattım. Arkadaşlar, root check'in en altında bakın isRooted'da e, şu üç tane metot çağrılıyordu. Bunlardan bir tanesi true ise cihaz rootlu deyip uygulamayı uygulama çalışmayı reddediyordu. Şimdi bu metotlara bakarsak bunların da e, hiçbiri statik değil. Biz eğer bu metotlardan birini çağırmak istiyorsak root check sınıfının bir nesnesine ihtiyacımız var. Bakalım. Şunu bir kopyalayalım. Sonra konsol üzerinde e, tek tek adım adım üzerinden geçelim. Yine konsolu temizliyorum. Yapıştırdım. Ne yapıyorum? Check for binary diye bir tane fonksiyon yarattım. Bu ne yapıyor? Java nokta choose'la root check sınıfının nesnesini arıyor bellekte. Eğer nesne bulursa onMatch'in içinde o nesneyle check for binary metodunu çağırıyor. Check for binary metodu, bakın, return değeri boolean. Bana true ya da false dönecek.
Terminale geri dönüyorum. Eğer döndüğü değer true ise if'in içine gir, konsola su exist yaz. Eğer döndüğü değer false ise konsola su bulunamadı yaz. Yarısı Türkçe, yarısı İngilizce olmuş ama e, mantığı kavramaya engel değil. Arama işlemi bittikten sonra da ekrana bitti yazıp çık diyorum. Terminali yanına e, emülatörümü de açtım. Çalıştırdım. Bitti dedi. Neden? Çünkü şu an uygulamanın belleğinde e, root check sınıfının bir nesnesi yok. Bunun olması için ne yapmam lazım? O sınıfın aktif olması lazım. O sınıfı aktif hale getirmek için ne yapacağım? Uygulamayı kapattım. Bakın, şu an root hatasını aldığıma göre çok yakın zamanda o sınıfta bir işlem yapılmış olması gere- gerekiyor. Tekrar bağlandım e, uygulamaya Frida U paket adıyla. Az önceki fonksiyonu tekrar çalıştırıyorum. Bakın, su exist yazdı. Neden? Çünkü şu an bellekte root check sınıfının bir nesnesi var. Ben bu ekrandan uzaklaşıp uygulamaya girip ya da uygulamayı kapatıp çıktığımda e, arka planda Java'nın garbage collector'ı çalışıp bu sınıfa ait nesneyi bellekten silene kadar ben artık buna erişebilir haldeyim. Evet arkadaşlar, bu bölümde de bu videoda da e, instant metotların, non-static metotların nasıl çağrılabileceğini görmüş olduk.